Ben neyse şey sana
Merhaba, Mayıs ayı bayi gezilerine devam ediyoruz. Honda'dayız şimdi. Honda'daki Civic modelinin fiyat bilgisine geldiğimizde Elegance Plus paketimizi bin yedi yüz on beş liradan arkadaşlar peşin fiyat üzerinden herhangi bir faiz kampanyası olmamakla birlikte bin yedi yüz on beş T L'den arkadaşlar yardımcı olabiliyorlar. Bu aracı size teslim edebiliyorlar. Bir üst pakete geldiğimizde ise oradaki fiyat bin yedi yüz seksen sekiz lira, yaklaşık bir yetmiş lira gibi bir fiyat farkı var. Üst pakette şu şekilde bir farklılık da var. yüz seksen bin lira gibi on iki ay sıfır faizden yardım yararlanabiliyorsunuz. Yalnız orada şu şekilde bir değişiklik oluyor. Aracın fiyatı bin sekiz yüz yetmiş üç liraya çıkıyor. Buradaki yani sıfır faiz olayının aslında bir şekilde yansımasını size direkt dolaylı olarak arkadaşlar yansıtıyorlar. Peşin fiyatı bin yedi yüz seksen sekiz lira olan aracı bin sekiz yüz yetmiş üç liradan doksan beş lira gibi bir artış üzerinden sıfır faizden size yardımcı oluyorlar. Honda City'de ise araç bin iki yüz elli lira faizli bir şekilde iki yüz elli bin on iki ay sıfır faiz kullanabileceğiniz bir fiyata sahip bin iki yüz elli lira. Ve sıkı durun, aracı ben peşin almak istiyorum derseniz aracın bu ayki Mayıs ayına özel kampanyalı fiyatı arkadaşlar ve alt paket de değil üst paket fiyatı bin otuz lira. Arkadaşlar bin otuz lira üzerinden bu araca sahip olabilirsiniz. Şu anda piyasadaki bu özelliklerde sanırım bu fiyatlarda ender araçlardan bir tanesi. Maalesef bir milyon T L'ye hiçbir şey etmiyor. Evet biliyorum, hepinizin sesini duyar gibiyim. bir milyon T L'ye verip hani ucuz araba bulduk der gibisiniz. Ama e, acı ama gerçek arkadaşlar. Şu an Honda'nın City modeli tam bir şehirli. Peşin alımlarda herhangi bir faiz kampanyası olmamakla birlikte bin otuz lira üzerinden bu araca sahip olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar.